Konudan vazgeçtin. Yeni konu buldun mu?
Var bir şey.
Hı, güzel.
Bedenle ilgili.
Tamam.
Biraz önce aslında biraz konuştuk. Ama bahsetmekte fayda var. İşte birkaç gündür ben kendi bedenimle ilgili bir şeyler yapıyorum ve birisi de bana destek oluyor hatta. İşte <clears throat> benim duruşum ve hareketlerimin aslında sağlıklı ve olması gerekenden ne kadar saptığını görmemi sağlayan ve sonrasında da bunları sağlıklı bir hale çevirmemi sağlayan bir yöntemle çalışıyorum. Ve bunu yaparken de fark ettiğim şey şu. Bir kere günlük hayatın içerisinde bedenimin nasıl durduğunu, nasıl hareket ettiğini ben kendi başıma fark etmiyorum. Aynaya baksam bile fark etmiyorum. Oradaki işlevsel olmayan, hatta bana zarar verebilecek kısa vadede, uzun vadede duruşumun işte bozukluğu, hareketlerimin <clears throat> uyumsuzluğu, bunları gündelik hayatta fark etmiyorum ben. Şimdi bunları fark ettikten sonra da bunları değiştirmek için bir fırsatım oluyor. Yani bu değiştirmek için ben bir şeyler yapabiliyorum. Artı bir de destek alıyorum. Bak şöyle yaparsan bunu daha kolay değiştirebilirsin diye. Bütün bunlar olurken kendimle ilgili öğrendiğim bazı şeyler var. Onları söyleyeceğim. Onun üzerine belki devam ederiz. Bir yerimi değiştireceğim. Diyelim ki ensemin duruşuyla ilgili bir yeri değiştireceğim. Ensem işte fazla kısa duruyor ya da işte daha farklı bir şekilde duruyor. Burayı değiştireceğim. Burayı ben kendim değiştirmeye çalıştığımda sistemin bir bütün olduğu için oradan çektiğim bir şeyi zorlayıp bir şeyi değiştirmeye çalıştığımda omurgamın başka bir yerinden bir yer onu telafi edecek şekilde bir yanıt veriyor. Ve bu her zaman da sağlıklı bir yanıt olmak zorunda değil. Yani aynı sağlıksızlığı devam ettiren oluyor çoğu zaman. Birincisi bu bulgularımdan. O yüzden orada bir özenli ve bütünsel bakmak lazım. Orayı bir konuşabiliriz. Diğeri de biraz önceki konuşmada geçmişti.
Ensemin hareket kapasitesini aslında ne kadar kısıtladığımı fark ettim son işte 3-4 gün içerisinde ve bunun da ne kadar açılabildiğini fark ettim. Ve açıldığını gördüm. Ama buna rağmen ilk fırsatta tekrardan eski kapalı haline geçme eğilimini de fark ettim. Ki o hal aslında benim için çok da rahat bir hal değil olmamasına rağmen. Yani bedenim sanki alıştığı rahatsızlığa geri dönüyor. İki tane temel bulgu var. Hani belki bunun üzerine konuşabiliriz.
Evet. Ben başlangıç noktasından konuşmak isterim öncelikle. Çünkü söylediğin bedeninle ilgili bir hali ya da bir uygunsuzluğu fark etmekle ilgili.
Hı hı.
Peki biz olağan yaşamımız içinde bedenin uygunsuz devinimi ya da haliyle ilgili bir farkındalık yaşıyor muyuz?
Biri bize hatırlatmazsa ya da bir ağrı, sızı, kaza bir şey yaşamazsak fark etmiyoruz.
Yani ben basit bir deneyimimi söyleyeyim. Sağ bacağımı sol bacağımın üstüne atabiliyorum. Yani bacak bacak üstüne atma eyleminde. Ama sol bacağımı sağ bacağımın üzerine atamadığımı alana giren ve bunu görebilen bir göz söyledi bana, tamam mı?
Hı.
Şimdi bence başlangıç noktası biz uygunsuzluklarımızı fark etme konusunda ne kadar beceriksiziz. Bu ister bedensel, ister ruhsal, ister eylemsel olsun.
Hı hı.
Biz bunu fark edebilmek için elimizdeki referans ne öncelikle?
Hı hı.
Çünkü alana bu konuyla ilgili bilen kişi girdiğinde, mesela ben espri yapıyorum bunu ama daha dik oturuyorum otururken.
Hı hı.
Bunu da geçtik. Ben bacağımın, sol bacağımın sağ bacağımın üzerine gitmediğini o bana gösterdiğinde ve sonra da bunu onardığında farkına vardım. Peki biz eğer doğruluk ya da uygunlukla ilgili gerçek referanslara sahip değil isek, o zaman üç, ne bileyim sırtın kambur halde, benim gibi, benim omurgam eğri ve kambur bir duruşum var, tamam mı?
Hı hı.
Kambur duruşu normal kabul edilen bir yerde, bunun normal kabul edildiği yerde biz o sorunu nasıl keşfedeceğiz?
Mümkün değil. Keşfedemeyiz. Ve birbirimize de bunun ne kadar aslında normal olduğunu Anlatırız, işte onaylarız birbirimizi.
Tamam.
Öyle şeyler bile yapabiliriz. Yani o da konuşacak olursak.
Evet.
Konu olmaz zaten.
Bir de hemen nedenine gideriz, değil mi? Kendi bildiğimiz saçma sapan nedenlere gideriz.
Evet.
İşte ne bileyim ben çocukluğumdan beri başım öne eğik yürüyordum da işte bunun nedeni de şuydu buydu, işte ben utangaç, çekingen bir adamdım da.
Hmm.
Bu arada neden yanlış olması gerekmiyor.
Hı hı.
Sadece orada nedene gitme aslında sorunu çözmekle ilgili bir isteksizliğin de ifadesi olduğunu fark etmek gerekiyor.
Hı hı.
Tamam, konuyu dağıtmadan öncelikle o uygunsuzluğu fark etmek için bizim bilgi bilme becerimiz diyelim. Bilme becerimiz dışında aslında bu konuyla ilgili bilme becerisine sahip birisinin alana girmesi gerekiyor.
Evet. Ve o girdikten sonra da bizimle ilgili bir şey söylediğinde bizim ilk tepkimiz rahatsızlık oluyor genelde. Hoşumuza gitmiyor söylediği şey çünkü.
Evet.
O rahatsızlıkla kalabilmemiz lazım. Yoksa tepki göstereceğiz ona ki çoğu zaman bunu yapıyoruz. Yani ya da oradan kaçacağız. Onu duymak istemeyeceğiz, geçiştireceğiz, bir şeyler yapacağız. Yani onun söylediğinin bir şekilde değerini görmeye istekli olmamız gerekli. Orada bir şey var. Benim için bir şey var.
Aynen. Evet. <clears throat> Tamam. Ben yine söylediklerinin en başındakini alacağım.
Hı hı.
Onun söylediği şey bizde memnuniyetsizlik yaratıyor. Bu arada onarım da memnuniyetsizlik yaratıyor.
Hı hı.
Çünkü bedende bir sürü ağrı çıkıyor da o ayrı bir konu.
Evet.
Peki o memnuniyetsizlikten kaçtığımız yer bizim sürekli kendimizi bildiğimiz hal oluyor, değil mi?
Şimdiye kadar kendimizi bile geldiğimiz hal.
Tamam. Tamam. Peki alanına hiç nasıl olduğunu ya da nasıl olduğunu değil aslında, nasıl olunması gerektiğiyle ilgili bilgiye sahip birisi girmemiş olsaydı,
Mevcut hal nereye götürüyorsa oraya doğru emin adımlarla devam ederdim.
evet.
Ya da ederdik yani hepimiz bunu yaparız.
Ve bunun en büyük araçlarından bir tanesi bildik memnuniyetleri sürekli yaratacak ve onun içine kaçacak fırsatlar yaratma olurdu.
Evet. Ya da memnuniyetsizliklerden kaçınma ile ilgili her türlü uyuşturucu faaliyetin içerisine.
Uyuşturucu faaliyet Ya uyuşturucu faaliyet dediğinde bizim olağan davranışlarımızın dışında başka çok daha özellikli bir davranışmış gibi tanımlanıyor ama uyuşturucu davranış dediği, faaliyet dediğin şey bizim olağan gündelik hayatımızda ki işte biraz önce konuştuğumuz şeyin içinde vardı.
Hı hı.
Birisinin gülmesi bile aynı zamanda bizim o uyuşturucu ve bildik alan dediğimiz şeyin ifadesi haline gelmiyor mu?
Evet. Evet.
Gülmekte bir sorun yok ama orada gülme eylemi oradaki gerçekliği bozuma uğratacak, ciddiyeti ortadan kaldıracak bir sıvışma alanıymış gibi açığa çıkmıyor mu?
Evet. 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 Bir yüzleşme olduğunda aslında konuyu da biraz anlatmak lazım. Bir yüzleşme yaşandı. O yüzleşmenin sonrasında onun o rahatsızlığıyla kalamadığı için kişi orada espri yaparak, gülerek bunun içerisinden çıkmayı tercih etti.
Evet.
Dolayısıyla o yüzleşmenin getirebileceği her türlü potansiyelden de uzaklaşmış oldu. Bir anlamda oradaki faydalı enerji gitmemesi gereken bir yöne doğru gitti. O da gülmeyle beraber harcandı gitti.
Evet.
Aslında yaptığımız şey bu. Bu da bir tür oyalanma, inkar, uyuşturma haline dönüyor.
Evet. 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 Yani o bizim oyalanma, inkar ya da uyuşturma hangisini tek tek onu nitelendirsek de o sözcüklerin bizim gündelik hayatımızın olağan eylemlerini ifade ettiğini belirtmek gerektiğini düşünüyorum.
Evet, evet.
Çünkü o sözcükler sanki sıra dışı ve bizim yaşamımızda pek de bulunmayan bir şeymiş gibi.
Hı hı.
Onun için gülmeyi oraya ekleme ihtiyacı duydum.
Hmm, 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 hı hı,
Herkes kendini o durumdan azade hissediyor çünkü.
hı hı, hı hı.
Sigara içmek de öyle bir şey çünkü. Şimdi yani senin konunun tabii ki yine çevresinde dolaşıyoruz. Bedenle ilgili fikrimiz var mı bizim?
Ya onu bir nesne gibi görüyoruz çoğu zaman. Yani genel alışkanlığımızın ben bu olduğunu fark ediyorum. Hani beden benim kullanacağım, edeceğim, işte gerekirse manipüle edebileceğim, işte ameliyatla düzelttirebileceğim, içine ilaç tıkıp hani bir şeyler yaptırtabileceğim ondan sonra ve işte dışarıdan da gördüğüm kadarıyla işte zamanla yıpranan, yıprandıkça bir şeylerin telafi edilmesi gereken bir araç. Yani çoğunlukla da hani bir potansiyel problem kaynağı hatta. Yani
Evet.
beden algımız genelde böyle. Onu benim varlığımın Bir niteliklerinden ya da parçalarından, parça tam karşılamıyor da oradaki tanımı, bir tanesi olarak görerekten yaşamıyorum. Yaşamıyoruz daha doğrusu hayatı. O yüzden tam olarak bir hani net bir tanımımız ya da tanımlama gibisinden bir istekliliğimiz de çok fazla yok sanki onunla ilgili.
Yani onun için, yani bu söylediğin şunun için önemli. Çünkü bedenin tam olarak ne olduğunu bilmediğimizde onun ideal olarak nasıl olması gerektiğiyle ilgili hiçbir fikrimiz de olmuyor, değil mi ortada?
Yok.
<clears throat> Sadece referanslarımız dışarıdaki varoluşlardan elde ediliyor. Yani birinin işte vücudu fitse, işte göğüsleri güzelse, işte ne bileyim yürüyüşü hoşsa ya da saçları şöyleyse ya da böyleyse
Evet.
bunları referans olarak alıyoruz.
Evet.
<laughs> Ama yani hala açığa çıkıyor ki bunların hiçbirinin sağlıklı bir bedenin referansı olmadığı farkındaysan.
Evet. Ve biri çıkıp da sağlıklı referans aslında budur diye bizim bedenimize onu yeniden tanıtmaya kalktığında da beden de itiraz ediyor. Artı işte benim üzerimde bir çalışma yapıldığında canım da acıyor. Çünkü hani kaslar alıştığı uzunlukta değiller ya da işte alıştığı şekilde hareket etmiyorlar. Böyle bir şey veriyor yani, ben buna alışkın değilim ve eski alışkanlığıma geri dönmek istiyorum diyor bedenim yani.
Evet, evet, evet. Ya bu bence, yani bana göre daha doğrusu beden sağaltımın en hoşuma giden tarafı ağrısız olmasının mümkün olmaması. Ve bence bedenle ruhun benzerliğini ifade eden önemli kaynaklardan bir tanesi.
Evet.
Ağrısız onarım olmaz.